Meclis Soruşturma Komisyonu üyelerinden biri MHP Kahramanmaraş Milletvekili Mesut Dedeoğlu sevgili izleyiciler. O da şimdi telefon attığımızda bir bugünü soralım. Bir de tabii soralım aslında komisyon ne kadar etkin bir şekilde çalışabildi ve soruşturabildi bütün bu iddiaları. Kendisiyle bir sohbetimiz olacak. Mesut Bey merhabalar.
Merhabalar.
Yoğun bir gün sizin için özellikle bugün değil mi?
Evet, çok yoğun. Ben tüm izleyicilerimize iyi seyirler ve saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi biraz oylamayla ilgili genel bir bilgi alalım. Biz biraz ilettik ama bugün saat 15'te toplanacak dedik ve 15'te toplandıktan sonra ne olacak? Prosedür gereği neler yapılacak? Önce bir bunun bilgisini alsak sizden.
Şimdi bu oylama geçen haftaki son toplantıda saat 14'te yapılacağı prensip kararı alınmıştı komisyonda.
Hı hı.
Arkasından bir haber geldi, bir yazı geldi. Saat 15'e alınmış bugün. Tabii bunu anlamak mümkün değil. Mutlaka yine düşündükleri bir şey vardır. Tabii ki onu da görüşeceğiz. Niye böyle bir karar değişikliği yaptıkları noktasında. Şimdi bu konuyla ilgili şöyle birazcık hafızalar tazelemek gerekirse, bu olay yaklaşık bir yıl önce gerçekleşmiş.
Hı hı. Buyurun.
17-25 Aralık rüşvet ve yolsuzluk olayları. Üstünden tam bir yıl geçmiş. Türkiye'de de dünyada da şahidi olunmamış bir olayı bu hükümet, Adalet Kalkınma Partisi Türk milletine, bizlere yaşattırdı bunu. Bu bir utanç kaynağıdır diye telakki ediyoruz.
Hı hı.
Bu komisyonun kurulması noktasında Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak yaklaşık 6-7 ay mücadele ettik. Komisyon kurulsun, bu fezlekeler komisyonda değerlendirilsin, bunların ne yaptıkları kamuoyu tarafından bilinsin ve bu hükümetin ne yaptığını herkes görsün anlamında. Ancak bu iktidar yaklaşık 6-7 ay buna direndi. Nihayetinde komisyon kuruldu. Komisyon kurulduktan sonra 64 gün Adalet Kalkınma Partisi bu komisyona üye vermedi. Neden? Bu komisyon çalışmasın, ne yaptığımızı kimse bilmesin, kamuoyundan gizli kalsın, basın bunu bilmesin, Türk milleti bunu bilmesin. Nihayet Milliyetçi Hareket Partisi'nin yoğun çalışmaları neticesinde bu komisyon kuruldu. 64 gün sonra üye verdiler. Kuruldu, çalışmaya başladı diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Bu komisyon 5 Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi ve kuruldu. Temmuz ayının ilk haftasında çalışmalarına başlaması gerekir idi. Ancak ne yazık ki Komisyon Başkanı Adalet Kalkınma Partisi'nin üyesi bizim pusulası yok diye sudan sebepten bir olaydan dolayı fezlekeleri tekrar İstanbul Savcılığına gönderdi. 55 gün bu komisyon çalışmadı. Ha, bu bizim pusulaları geldikten sonra ne oldu? Bugün 7 ay olmuş, yaklaşık 7 ay diyorum ben bu komisyon kurulduğuna.
7 ayın içerisinde en son toplantıda kayıtlara geçsin diye söylüyorum ben bunu. 10 defa toplanmış. Maalesef 10 defa toplanmış.
Hı hı.
Yani başka bir söylem tarzıyla bu komisyonu çalıştırmadılar. Bu komisyonun çalışmasını istemediler. Artı sonun olarak da basın yasağı getirdiler ki bu demokrasiye bir sivil darbedir. Yalnız basına değil, burada görev yapan, bu fezlekeleri hazırlayan savcıların tayinlerini çıkarttılar. Bu fezlekeler hazırlandıktan sonra görevini ifa eden güvenlik güçlerimizin tamamının tayini çıkarttılar. 8.000 güvenlik güçlerimizin yerini değiştirdiler. Birçoğunu hapse attılar ki şu anda bu konuyla ilgili 46 kişi hapiste yatıyor. Birçok güvenlik güçlerinin meslekle alakalarını kestiler. Sebep ne? Görevlerini yerine getirdikleri için. Başka bir açıklaması yok bunun. Ne yapmışlar bunlar? Rüşvet ve hırsızlık olaylarını 4 bakanla ilgili görevlerini yaptıkları için görevden alınmış, görevden uzaklaştırılmış ve ekmekleriyle oynanmış. O kadar binlerce polisimiz, güvenlik güçlerimizde kaç defa üst üste tayin yaptırılmış. Dolayısıyla bunun ikisini bir araya getirdiğimiz zaman bu hükümetin Adalet Kalkınma Partisi'nin Türk milletine yapmış olduğu bir sivil darbedir. Bu bir haksızlıktır. Artı yayın yasağıyla beraber üçüncü sivil darbesidir bu hükümetin. Demokrasiden bahsediyorlar. Bunu demokrasiyle bağdaştırmak, bunu demokrasiyle anlatmak mümkün değildir.
Anlıyorum. Sayın Dedeoğlu, şimdi bir yandan tabii biz de ara ara haberlerini veriyorduk. Ne kadar yayın yasağı olsa da hani o ifadelerden bahsediyorduk biz yine de. Ve orada hani dikkat çeken şeyler de vardı. Mesela AKP'li başkanın çok fazla bu mal varlığı ile ilgili sorular sorduğuna ilişkin ya da işte bu isimleri sıkıştırdığına ilişkin haberler de vardı. Yani bu tür metinler de geliyordu öyle. Gerçekten böyle miydi? Mesela ifadeler sırasında AKP'li vekillerin ve komisyon başkanının tavrı özellikle nasıldı? Dikkat çeken bir not var mıdır mesela şu süreç, 7 aylık süreç içerisinde?
Bu komisyon 10 toplantının içerisinde komisyon başkanı tamamen yanlı bir şekilde hareket etmiştir. Komisyon üyelerinin hiçbir fikrini almadan kendi her zamanki yaptığı gibi, Adalet Kalkınma Partisi'nin yaptığı gibi biz biliriz, bizden başka bir şey kimse bir şey bilemez. Biz yaparız, isim arkasından sonra arkadan gelsin veyahut da biz şimdi bunu yaparız, kanunlar arkasından gelsin felsefesiyle çalıştırdı burayı devamlı.
Hı hı.
Birçok konuda, yalnız bu konuda değil, komisyon üyelerinin fikri alınmadan her şey ortaya çıktı. Kendi düşüncelerine, kendi olması gerektiği parti politikalarına göre hareket etti. Bununla beraber birçok olayları yaşadık biz orada. İstenmeyen olayları yaşadık. Nedir bunlar? Bu komisyon daha görevini bitirmeden, görevini yapmadan İstanbul mahkemeleri 53 kişiyle ilgili bu dosyalarla ilgili takipsizlik kararı verdi.
Takipsizlik, evet.
Bu dosyalarla ilgili 96 kişi, yani ikinci derecede sorumlu veyahut da tanık olarak dinlenmesi lazım. İsmi geçen 96 kişi de takipsizlik kararı verildi. Dosyalarını kapatmaya çalıştılar.
Hatta şunu da ekleyelim Sayın Dedeoğlu buna. Geçtiğimiz hafta hatta 16 Aralık'taydı, yanlış da hatırlamıyorum. Gelen bir haberde bir itiraz vardı bu takipsizliğe. O itiraz da reddedildi. Yani tam anlamıyla bir takipsizlik durumu kararı çıkmış durumda.
Kesinlikle doğru. Bu hükümet, Adalet Kalkınma Partisi bu dosyaların bir an önce kapatılması noktasına şu ana kadar elinden gelen her şeyi yaptı. Ancak bir Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak ve oranın ben bir üyesi olarak elimizden gelen bütün gayretleri gösteriyoruz. Neden? Türk milleti neler yaşamış, bu hükümet Türk milletine neler yaşatmış, tarihinde yaşamadığı olayları, rüşvet ve hırsızlık olaylarının ortaya çıkması, bu kadar yapılan rüşvet, kayırma, yolsuzlukların kamuoyuna yansıtılması noktasında elimizden gelen her şeyi yaptık, yapıyoruz da buna da devam edeceğiz. Türk milleti rahat olsun. Bu dosyalar hiçbir zaman kapatılmayacak. Yani bu dosyayı bugün için kendilerinin çoğunluğuyla kabul edenler etmeyenler konusunda belki kapatmış olabilirler. Belki diyorum, bakın bir yorum yapmıyorum. Ama bu dosyalar hiçbir zaman kapanmayacak. Bunların her zaman korkulu rüyası halinde yaşantılarına o şekilde devam edecekler. Bir konu daha var. Burada çok önemli bir konu.
Buyursunlar.
Yalnız bu dört bakanla ilgili değil, birçok konularda kanunsuz, hukuksuz yaptıkları işler var. Türkiye'yi kanunsuz ve hukuksuz bir şekilde yönetiyorlar. Sözüm ona kendilerinin dizayn ettiği kanunlar ve hukuk çerçevesi içerisinde gün gelecek mutlaka bu mahkemelerin önüne çıkıp bu zamana kadar yaptıkları kanunsuz ve hukuksuz işlerin, rüşvet ve yolsuzluk olaylarının kendi yandaşlarına nasıl Türkiye'yi peşkeş çektiklerini, kendi zenginlerine nasıl yarattıklarının mutlaka hesabını verecekler. Kimse moralini bozmasın bu konuda.
Sayın Dedeoğlu şunu da soralım. Şimdi bugün oylama var diyoruz. Bir yandan da tabii internette de hani kim olduğu bilinmez ama bir fenomen olmuş bir isim var biliyorsunuz. Bir hesap var. Fuat Avni hesabı. Onun iddiaları çok dikkat çekici ve haberleştirilmiş de zaten.
Şimdi Yüce Divan'a sevk edilecekler diyor ama nasıl bir sevk? Sevk işlemi yapılan yolsuzluklara oranla çok daha küçük suçlamalarla yapılacak diye bir iddia var. Şimdi dolanıyor ortalıkta. Bunun amacı da hani kamuoyunun gazını almak bir nevi, tepkilerin önüne geçebilmek için. Yani her suçtan ya da isnat edilen her suçla ilgili değil, birkaç bir şey daha düşük, daha küçük suçlamalarla Yüce Divan'a gönderilecekler. Oradan da aklanacaklar zaten gibi bir bakış var. Böyle bir iddia çok konuşuluyor. Ne dersiniz? Nasıl bir eğilim var? Bu iddiaya siz nasıl bakıyorsunuz?
Evet, kulislerde konuşulan çok konu var.
Evet.
Daha başından beri. İşte bir tanesi bir bakan gidecek, ikinci gidecek, sonra bir duyduk üçüncüsü gidecek. Tabii bunlar hep duyumlar. Yani bu kendi fikrimiz değil, partimizin fikri de değil bunlar. Sadece duyumları sizin sorduğunuz üzerine devam ediyorum bu konuya. Birçok şeyler var. Ha işte birkaç tanesini gönderecekler veyahut da hiçbirini göndermeyecekler. Veya oraya gönderip orada aklayacaklar. Nasıl olsa Türk adaleti, hukuku kendi ellerine geçirdiler. Bağımsız bir hukuk, bağımsız bir mahkeme kalmadı düşüncesi hasıl olmuş bizim milletimizin üzerinde bu noktada. Bunların hepsi olası şeyler. Bir siyasi politika güdebilirler. Yani dosyanın içeriğiyle ilgili radikal bir karar alıp gerçek neyse o çıksın ortasında değil, noktasında değil. Yani işte günü geçiştirelim, toplumun bir gazını alalım, sizin de tabirinizle. Yani böyle bir karar çıkabilir. Ancak hep bunlar duyum tabii ki, bizim fikrimiz değil bunlar. Bizim raporlarımız hazır. Bu konuyla başından beri çok ciddi çalışmalarımız var Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak ve ben oranın üyesi olarak. Raporlarımız hazır, her şeylerimiz hazır. Bütün incelemelerimizi yapmışız. Ne yapacağımızın bilinci ve kararı içerisindeyiz. Çünkü biz somut delillerle hareket ederiz. Asla kanunsuz bir şeye imza atmamız mümkün değildir. Ne beyanatlarımızda ne konuşmalarımızda. Bununla beraber bir şey daha paylaşmak istiyorum hem size hem kamuoyunda.
Buyurun.
Burada 15 üye var ki BDP'nin üyesi şu anda çekilmiş durumda. Geçenlerde o çekildi. 14 üyesi var. Milliyetçi Hareket Partisi bir grubunun bir üyesi olarak hiç kimseyle bu içeriği konusunda, dosyaların içeriği konusunda hiç kimseyle bir şeyi paylaşmadım. Neden paylaşmadım? Çünkü orada savcılık görevi yapıyoruz. Biz kanunlara, Milliyetçi Hareket Partisi olarak kanunlara, hukuka, adalete saygılıyız. Dışarıya bilgi verilmemesi gerekir. İçeriği hakkında diyorum, altını çiziyorum ısrarla. Hiçbir zaman bilgi vermedik. Hatta basından çok sitem eden arkadaşlarım oldu. Milletvekili arkadaşlarımdan bana sitem oldu. Ya içinde ne var, nasıl olacak, ne olacak hiçbir bilgiyi vermedik. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz hukuksuz hiçbir iş yapmayız. Hukuksuz, kanunsuz asla bir şeyin altına imza atmayız. Öyle de bir beyanımız olmaz.
Bu noktada da ama her şeye rağmen de biz bu bilgiyi vermememize rağmen basına bir sürü dosyanın içeriğiyle ilgili bazı bilgiler çıktı. Bir şey daha yine söylemek istiyorum ben. Bu komisyon kurulmadan önce o bilgiler zaten internette vardı. Kamuoyu tarafından biliniyordu. Yani bunların yayın yasağını çıkartılması konusunda biraz geç kaldılar. Biraz geç kaldılar diye düşünüyorum.
Zaten tabii hani vicdanlar ne kadar rahat ya da işte dediniz ya takipsizlik kararı verildi ama vicdanlarda kapandı mı bu dosyalar? O hala açık olan bir soru aslına bakarsak. Çok unutulacak şeyler değil. Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir hani iddiaydı bütün bu yaşananlar 17-25 Aralık süresince. Ve şimdi olur da bir Yüce Divan kararı çıkarsa o zaman süreç nasıl işler Sayın Dedeoğlu ve çıkmazsa ne olur? Onu da sormuş olalım. Muhalefetin olur da bir Yüce Divan kararı çıkmazsa komisyondan böyle bir durumda o zaman muhalefetin öyle ya da böyle bir şekilde tekrar Yüce Divan'a bunu çekebilme ihtimali var mıdır sonrasında genel kurulda, onu da sormuş olayım.
Tabii ki bu konularla ilgili erken bir açıklama yapmak istemem. Bugünkü saat 3'te yapılacak toplantının neticesini beklemek gerekiyor. Biz Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak ve ben buranın komisyon üyesi olarak hem vicdanımızın sesini, vicdanımın sesini dinleyeceğim. Hem de elimdeki bulunan sabit donelerle, sabit evraklarla elimizde bulunan ve net bir şekilde neyin ne olduğunu gösteren belgelerle biz bu kararımızı vereceğiz. Ama şunu söylüyorum, hiçbir zaman bunlar ne vicdanlarda ne de kanunlar önünde, özellikle vicdanlar konusunda söylüyorum, aklanamayacaklar. Bu töhmet bunların ömür boyu sırtlarında kalacak.
Aslında sizdeki de çok büyük bir sorumluluk sonuçta dediniz ya, yani legal bir durum söz konusu ve gizlilik de olması gerekiyordu ama hepsinin de kitabına uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani bu bir oyun değil komisyonun yaptığı da orada. Sizin kişisel olarak anladığım kadarıyla vicdanınız rahat. Ama biraz daha sormak istiyorum yine de şu 7 aylık bir süreç içerisinde siz sonuçta bir partinin tek bir üyesi olarak orada bulunuyorsunuz. Tek olmak da ayrı bir hani sorumluluk olsa gerek. Ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Vicdanınız bu anlamda tam anlamıyla rahat mıdır? Elimden gelen her şeyi yaptım ben bu komisyonda üzerime düşeni yaptım diyor musunuz efendim?
Kesinlikle doğru. Tüm toplantılara kesintisiz olarak katıldım.
Hı hı.
Bütün dosyaları tek tek inceledim. Gerekli tüm çalışmalar yapıldı. Bu konuda istediğimiz birçok evraklar vardı komisyon başkanından. Yaklaşık kayıtlara geçmesi anlamında benim 10 tane bazı konularda isteklerim ve itiraz dilekçelerim var. Bunlar da kayıtlara geçti. Yıllar sonra bunlara bu konuda hesap sorulduğunda Milliyetçi Hareket Partisi üyesi olarak ne yaptın dediklerinde o somut delilleri ve çalışmalarımın tamamını Hem devletin arşivinde hem de kendi arşivimizde bunların tamamı mevcut. Hepsi evraktan, kayıttan geçmiş. Ne istediğimizi, ne yapılması gerektiğini, bu soruşturmanın sağlıklı bir şekilde, vicdanları rahatsız etmeyecek bir şekliyle tüm vatandaşlarımızın o noktada bütün çalışmalarımızı yaptık. Mesela birkaç tanesinin kamuoyunda yansıdı bu. Onu paylaşmakta hiçbir behis görmüyorum. Mesela bu komisyonun çalışması gerektiği noktasında itiraz ve ikaz dilekçem var. Yani bu komisyon çalışsın, lütfen gereğini ve gerekli tedbirleri alın diye. Bu bir. İki, bu komisyon çalışsın diye toplantıya çağırmışım komisyon başkanlığı ve tüm çalışanları, üyelerini. Maalesef cevap dahi vermediler. Cevap vermediler. Toplantıya gelmelerini bırak, nezaketen bir toplantıya çağrılmış ki kanuni hakkımız var ona. Gelip de toplantı için ne istiyorsunuz, neden toplantı istediniz anlamında dahi bu toplantıya iştirak etmediler. Bunun gibi şu anda burada sayamayacağım birçok olaylar var. Zamanı geldiğinde bunları elbette kamuoyuyla paylaşacağız, sizlerle paylaşacağız, Türk milletiyle paylaşacağız biz bunları. Ama şu anda görevimiz gereği ancak bu kadar açıklamalarda bulunabiliyoruz. Bizim vicdanımız rahat. Onların vicdanı hiçbir zaman rahat olmayacak. Hiçbir zaman. Çünkü bu yaşattıklarına Türk milleti layık değildi. Türk milleti bunları rüşvet ve yolsuzluk yapsın diye iktidara getirmedi. Bu ülkeyi iyi yönetsinler diye getirdiler. Onlar bunu suistimal ettiler. Birçok olaylarda, yalnız bu olay değil, daha neler var neler var. Bunların hepsi kayıtlara geçmiş, kamuoyunda tartışılmış ama çoğunlukla kabul edenler etmeyenler hepsi örtbas oldu. Biz bunların hepsini biliyoruz. Parti grubu olarak bütün milletvekili arkadaşlarımız ve genel merkezimiz bunun neler yaptığını, hangi hukuksuzluk, hangi kanunsuzluk ve hangi konularda anayasayı çiğnediler, ayaklar altına alıp tepeleyip geçtiler. Onların hepsi kayıtlarda var. Gün gelecek bunların hepsinin tek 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 hesabını verecekler Türk adaleti önünde.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Bugün için kolaylıklar diliyoruz. Bakalım 15'te toplanacak dedik. 14'te toplanacaktı ama 15'e alındı dediniz. Bunun da nedenini soracağız diye de eklediniz. Biz de bekliyoruz zaten haberleri. Kolaylıklar diliyoruz Sayın DEDEOĞLU.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Sağ olun.